Günaydın arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve şu an saat kaç?
On, on, on buçuk.
On buçuk. Biz Esra, ben, Ebru kızları camiye kaydını yaptırdık. O, camiye bıraktık, onları teslim ettik. Şimdi bir saat ondan bir buçuğa kadar ders alacaklar. Bir buçukta alacağız biz onları. İlk gün diye biz bir bu, bu çevrede yani dolanacağız. İkea'ya geldik kahvaltı yapmaya. Kahvaltımızı yapıp İkea'da biraz gezeceğiz. Birkaç eksikleri var Esra'nın, Ebru'nun. Belki de benim de çıkar, belli olmaz.
Kesin çıkar.
<laughs> Kesin. Ee, şimdi bir güzelce kahvaltımızı yapıp ondan sonra günümüzü değerlendireceğiz. Bir buçuğa kadar, ondan sonra kızları almaya gideceğiz. Sabah e, kayıt falan derken kalabalık çekim yapamadım. Kızlar çekecektim ben size göstereyim diye. Artık inşallah çekebilirsem aldığımızda e, çeker ve gö- gösteririm size.
Alınca.
Hepsi de tatlı tatlı şeyleri taktılar, e, eşarpları taktılar.
Hiç sormadım valla.
Bir şey demediler değil mi?
Yani.
Çıkarken baktı kadın, dedim ich hab's nur umgetauscht.
Ee, böyle arkadaşlar, şimdi biz bir kahvaltımızı yapalım. Şöyle vegetarisch kahvaltı aldık, kahvemizi aldık. Ben e, daha şey iki semmel var normalde, ben onu almadım. Ben şöyle ekmekten aldım. Anca yerim zaten. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Dün birlikte, bugün birlikte, her gün sizi görüyorum.
Bıktık. Bıktık bıktık artık.
Biz kızları aldık arkadaşlar. Ee, size bu üç saat arası çekim yapamadım maalesef. Ee, bakın Esna çıkardı başörtüsünü. Hafsa çıkarmadı. Böyle tatlış tatlış gidiyorlar. Çok sevdiniz değil mi? Güzel miydi cami? Aferin kızım benim. Ee, dosya vermişler, cüzlerini vermişler, boyama yapmışlar.
Ee, arkadaşlar bir de biz ıı, yarın makas alacağız. Ee, Başlı, boya, bir de kilba, bir de onları.
Evet, yarın kalemlerinizi de götürün. Tamam. Artık her, her hafta sonu Samstag, Sonntag gidiyorsunuz, tamam mı? Yarın bir daha. Esna öksürüyor, kötü öksürüyorum. Eğer bir nöbetçi eczane varsa uğrayıp bir ilaç almam lazım Esna'ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar okul yoksa gidiyoruz, okul varsa gitmiyoruz.
Evet, beş gün okula, iki gün camiye, tamam mı? Hayırlı olsun. İnşallah güzel güzel öğrenirsiniz, tamam mı annem? Evet, şimdi biz tekrardan annemlere gidiyoruz. Dün babamı görememiştim, babam kurstaydı. Onlar bugün akşam sekiz dokuz gibi yola çıkacaklar. Bir kısa uğrayalım, bir kahve içelim. Ondan sonra çıkıp eve gidip akşam düğün var, hiç gidesim yok. Ama gitmemiz lazım.
Uyutmuştum.
Hazırlanıp ondan sonra düğüne gideceğiz akşamda.
Düğüne gitmeyeceğimizi.
Yani bugün bir şey yok. Hafta sonumuz böyle geçiyor maalesef.
Aşağıya Düğüne gittiğimizi unuttum, bilmiyordum gideceğimizi.
Artık bundan sonra hafta sonlarımız önce camiyle başlayacak. Ondan sonra günümüze devam edeceğiz inşallah.
Anneanne Gidiyoruz sonra da.
Annemlerdeyiz arkadaşlar. Kahvemizi içeceğiz şimdi. Şöyle babam biraz da yol için bir de ev için şöyle e, ekmek çeşitleri almış, tatlı falan. Şimdi bunlardan yiyeceğiz. Oturuyoruz. Akşama çıkacaklar yola. Annem benim kazağımı bitirememiş daha. Biraz sıkı örmüş ekleme yerlerini. Onları söküyoruz şimdi. Eğer e, fırsat bulabilirse bitirecek. Onu da Eslina yapıyor. Değil mi Eslina? Güzel sök, tamam mı?
Tamam.
Deniz,
Böyle.
sen kahve yapıyor musun?
Tadam! Siyahlar içinde Damla arkadaşlar. Biz eve geldik. Biraz vakit geçirdik. Yemeğimizi falan yedik. Ben hazırlandım. Boyuma ayna yetişmiyor. Ayna alçak kalıyor. Topuklu ayakkabı giydim arkadaşlar. O yüzden boyum yetişmiyor. Biz hazırlandık, düğüne çıkıyoruz. Şöyle çok sade bir elbisem var. Daha doğrusu bunu almıştım. Daha hiç giymemiştim. Ee, şöyle bir kemer taktım. Takılarımı taktım. Ayakkabımı giydim. Şöyle siyahlar içine büyülendim. Damla ve eşittir siyah. Ben çok seviyorum siyahı. Böyle giydim. Sade olmayı tercih ediyorum. Ee, ceketimi alacağım. Siyah çantamı alacağım ve gidiyoruz arkadaşlar. Hiç böyle pek gidesim yok. Gerçekten şu an düğün havası hiç çekesim de yok. Ama mecbur gidilecek arkadaşlar. Şöyle biraz da makyaj yaptım. Az bir şey. Rujumu sürdüm. Kendi şeyime göre işte, kendi anlayışıma göre <laughs> makyajımı yaptım. Hazırlandım. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hiç benim tarzım değildir böyle makyajlı süslü püslü olmak. Ama tabii gerektiği yerde de ayak uydurmak gerekiyor. Böyle hazırlandık. Şimdi birazdan çıkacağız ve düğüne gidiyoruz. Kızları hazırladım. Eslan durumu pek iyi değil. Öksürüyor maalesef. İnşallah daha da kötü olmaz. İlacını falan verdim ama bakalım artık. Böyle. Hadi biz çıkalım. Ben bir ceketimi falan giyineyim. Şimdi tamamen hazırlandım arkadaşlar. Çantamı da aldım şöyle minik. Çantamı aldım. Kızları da hazırladım. Onlar da giyindiler. Hepimiz bugün siyahlara büyülendik. Kızların sonu, sonunda saçını açabildim. Ee, artık şöyle lüle lüle oldular.
Bakın bana.
Kıyafetlerini giydiler. Bebek almıyoruz ama Hafsa.
Anne.
Alacaksın mı da? Tamam al hadi.
Bakın bana.
Çok güzel oldun Hafsa.
Ayağıma.
Geç hadi. Hadi baban gelir şimdi. Yüksel arabayı almaya gitti.
Beni de görsen.
Esnam da burada.
Bebeğini alabilirim ben.
Esna biraz vesti giydirdim Esna'ya. Çünkü üşümesin diye üstüne hırka aldık.
Ama bunu alıp ama bunu alabilir miyim?
Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Düğüne gidiyoruz.
Bunu alabilir miyim? Hani bunu?
Al al oyna, tamam. Ben taşımayacağım ama.
Bakın.
Tamam mı?
Ters ekmeğimi.
Hı hı. Tamam hadi inelim biz.
Aslında arkadaşlar.
Ya da açılınca gideceğiz.
Video çekiyorum. Poz veriyor.
Geçen Emre abinin yanına gittim. He. Sadece bir o yana bir bu yana uğraşıp durduk. Ama bayağı zorlandı da bak.
Enes. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Kızlar hazırlandı, camiye gidiyorlar. Hafsa'nın dünden bugüne hemen şalını kaybettik. Galiba arabada kaldı. Ee, Yüksel bakacak, babam bakacak şimdi. Benim hazır şalımı taktım şimdilik. Ablanla değiştirelim mi o zaman? Ablanınkini takacaksın mı? Takacaksın mı ablanınkini? İstiyor musun Esna, değiştirelim mi? Tamam, değiştireyim ben şimdi birazdan. Babam baksın.
Varsa onu benimkini taksam.
Tamam. Tamam. Kızlara e, üstlerine biraz daha düzgün kıyafet almam lazım. Bu hazır e, üstten geçirmeli elbiselerden falan hafta içi gidip alacağım artık. Bugün bu iki gün böyle idare etsinler. Değil mi? Onun için yeni elbise alalım.
Evet.
Çantalarımızı hazırladık. Yavzelerini hazırladık. Suylarını koyduk.
Kalemler.
Kalemlerini koyduk. Şimdi camiye gidiyorlar.
Spitze unuttum. Bleistift.
Şiareyle uhu koydunuz mu?
Ben unuttum.
Hafsa sen koydun mu şiare uhu? Tamam, aferin.
Bu ne?
Kleba. Koymadın mı? Ondan koyacak mısın ama? Lazımmış o. Hadi hadi hadi.
İstemiyorum.
Tamam, takacağım, ablanınkini takacağım ya. Tamam mı?
Benden kullansın.
He aynen, beraber kullanırsınız. Berabersiniz zaten. Ablan neredeyse sen de oradasın, tamam mı Hafsa? Yüksel kızları camiye götürdü arkadaşlar. Bugün ona dedim sen götür diye. Kaç gündür inanın evi hiç elleyemiyorum. Evde değilim kaç gündür, fırsat bulamadım. Ee, bugün şimdi her yeri toparladım. Makinemi çalıştırdım. Robot makineyi, o her yeri güzelce bir süpürüyor. Temizlik yapmayacağım tabii ki de, çocuklar yok diye ortalık e, toparladım. E, sadece bir güzelce süpürsün dedim. Şu da benim şeyim. Kazağım. Sabahlığım daha doğrusu. Ee, şöyle toparladım. Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum. Mutfağı falan toparladım. Her şeyi kaldırdım şöyle güzelce süpürsün diye kızlar gelmeden. Şöyle bir saat şu an on bir buçuk, bir sa- saat bire kadar falan zamanımız var. Yüksel'e kahvaltı yapacağız. Kızların yemeklerini ben Yazilerin çantalarına koydum, koydum. Orada yiyecekler onlar. Şu güzelce her yeri bir süpürsün, her yeri toparladım, kaldırdım her şeyi. Yatakların üstünü falan da kaldırdım. Yerleri, halıları falan çıkardım. Güzelce bir evi Süpürsün, bir toparlansın. Soğanlama yapıyorum arkadaşlar. Yüksel'in canı soğanlama istemiş. Bizim orada böyle bilmiyorum herkes biliyor ama böyle az et, sebze, bol soğan katılıyor. Böyle sote şeklinde yapılıyor. Genelde kahvaltıda yiyoruz biz bunu. Şimdi şöyle ekmekle banıp banıp bunu yiyeceğiz. Çayımı da demledim. Şimdi masamızı hazırlayacağım. O değil de artık kızlarsız kahvaltı yapacağız. Kızlar maalesef hafta sonu kahvaltısında bulunamıyorlar artık. Hafta sonu gerçekten böyle birlikte hep masamızı kurar hazırlardık. Maalesef artık yoklar. Saat ondan bire kadar gittikleri için denk gelmiyor. Neyse ben hadi masamızı hazırlayayım da kahvaltımızı yapalım. Yüksel'le çıktık şimdi arkadaşlar. Kızları camiden almaya gidiyoruz. Ee, ondan önce bir annemlere uğradık kısa. Dün annemler yola çıkmadan annem makinede çamaşır varmış, bitmesini <laughs> beklememiş. Ee, sen dedi onu hallet dedi. Ev onlara uğradık, bir kısa çamaşırları serdim. Oradan çıktık. Şimdi camiye gidiyoruz. Zaten yakın araları, sadece bir on dakika var arasında. Şimdi öğle namazını kılıp ondan sonra dağılım başlayacak. Biz de varalım, park yeri bulalım. Namaz olduğundan dolayı çok kalabalık oluyor. Park yeri bulunmuyor. Varalım. Kızlarımı camiden alalım. Küçük küçük eşarplı eşarplı hepsi de. Kızlar camiden çıktı. Ee, ekmek koymuştum Nutellalı.
Ama şey değil.
Onun yarısı kalmış. Onu yiyorlar şimdi.
Arkadaşlar bulduk anneanne dede.
Dün Hafsa'nın eşarbını evet anneannesinde unutmuşuz. Oradan aldık bir de gelirken de. Artık onu giyersin haftaya, tamam mı? Nasıl geçti, güzel miydi?
Hı hı.
Aferin size, çok sevmişler. Beş gün sonra bir daha, tamam mı? Beş gün, beş gün okul, iki on günde e, cami.
Hem de hem de e, bizim hocamız bebeği var mı?
Evet, bebeği de varmış. Adı, adı ne hocanızın?
Heylere geç. Bilmiyor.
Sormadınız mı? Ne diyorsunuz, hocam mı diyorsunuz?
Sol, sordu da sordu da ama bilmiyor.
Unuttunuz. Sonra bir daha sorarsınız, tamam mı? Hadi atlattınız iki gününüzü. Aferin size.
Ama hep erkenden yaptık.
Evet, mecbur artık böyle olacak, tamam mı? Hem ayrıca erkenden yatmadık. Dün düğünden kaçtan geldik? Gece geldik. Erken yatıyorlarmış. Canımız kahve istedi. Şimdi Yüksel'le bana kahve yapıyorum. Kızlara da sıcak kakao yaptım. Şu benim bardağım. Bunu da Yüksel'e yapıyorum. Flat white içecekmiş kocacığım. Cappuccino değil de ondan içecekmiş. Onu hazırladım şimdi. Kahve içeceğiz birlikte. Ondan sonra da yemek yapmam lazım. Ne yapacağım daha henüz bilmiyorum.
Yine ve yeniden Dubai çikolata denemesi yapıyoruz <laughs> arkadaşlar. Bu sefer şekli için özen gösteriyoruz. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Ee, kadayıflarımı şöyle ezdim. Tahinimi hazırladım. Tencerelerimi hazırladım hepsini. Şimdi deneyeceğim. Bu Action'dan aldığım kalıpta deneyeceğim. Şöyle formu çıkacak. Ve tabii ki kolay çıkar. Bunun içine folyo molyo gerekmiyor. Direkt bunu da yapacağım. Ee, bu sefer daha e, acemiliğim, ilk acemiliğim şimdi geçtikten sonra, yani geçti artık.
Arkadaşlar.
Şimdi daha tecrübeliyim. Şimdi güzelce özenerekten bildiğim gibi güzelce yapacağım inşallah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar niye annem aldı biliyor musun böyle yumuşacık? Çünkü e, kolay sıksın.
Evet, şimdi bunu deneyeceğiz değil mi?
Kırılmasın.
Evet, güzel olacak şimdi değil mi Hafsa?
Böyle mi olacak?
Hı hı. Şimdi yapalım, tamam mı? Kendime açtım arkadaşlar. Bakın evde şöyle geçen seneden yılbaşında kızlarla kurabiyeler yapmıştık. Şöyle beyaz daha çikolatam varmış. Şimdi bunu böyle erittim. Böyle sıvı yaptım. Tam eritmedim zaten kullanılmaz diye. Bakın içine model katıyorum. <laughs> Yani çıktığında şu güzel model beyazlı çikolata çıkacak. Kendime açtım. Öncekini hatalı yaptım ya. Şimdi güzel olması lazım. Onu kafaya koydum. Ee, bir tane paket e, dozem şeyim bitti. Antep fıstığı kreması. Şimdi bunu koydum. Çikolatamı da erittim. Önceden şeyimi hazırladım. İçine hazırladım. O soğusun. Çikolata da eridi. Şimdi bunu döküp güzelce dondurucuya kaldıracağız.
Ben de.
Evet, ilk tabanımız donmuş arkadaşlar. Bu sefer çok güzel duruyor. Allah'ım inşallah güzel olur. Ben yaparım bu işi. Acemilik olur ilk defa şeyler.
Annem yapamaz, yapamaz.
Ne? Anne yapamaz mı? Benim çocuğuma bakın, beni nasıl gaza getiriyor. Evet, harcımız soğudu.
Hayır.
Diğerini yapıyoruz. Hafs Esna eritiyor.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ondan sonra üstünü koyacağız.
Ama bana bir şey kır.
Evet arkadaşlar, çikolatamız bitti. Şimdi en büyük şey çıkartmasını yapıyoruz. Şimdi Yüksel'e rica ettim, o çekiyor. Bakın şimdi silikon olduğu için hemen nasıl çıkıyor. Hafsa Esna gördünüz mü?
Evet.
Kırılmadı bu sefer.
Ay çok kırık değil ama.
Dur. Şu küçük parçaların bunlar kenarları. At. Geliyor.
Gelir gelir.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmiyor.
Neden gelmiyor?
Neden gelmiyor?
Yüksel. Dur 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 aç.
<gasps>
Aha.
Sana kırılmadı. Baba bak içinde bir sürpriz var.
Şimdi
Değil mi?
Değil mi baba?
Tadam! Çikolatamız hazır. Durun bir kızım. Niye bulaştırıyorsunuz?
Değil mi? Değil mi? Hı, biliyorum. Ne?
Evet, güzel oldu çikolatamız.
Gördü ya baba.
Gördün mü şimdi nasıl güzel oldu? Tam bir Milka şokoladesi oldu.
Baba, bunun içinde ne var biliyor musun?
Şurayı bir silelim.
Beyaz. Beyaz.
Süs yaptık işte. Bitirdik. Alayım kameramı. Bakın arkadaşlar nasıl güzel oldu. Şimdi bakın ya. Şimdi bakın ya. İşte budur ya. İşte budur.
Arkadaşlar, arkadaşlar, şimdi de beyaz oldu.
Söyle. Dedim ya kızım, aha bak. Bak verse şokolade yaptık.
Bu, bu daha güzeli.
Evet şimdi
Ama ben dedim ki annen yapamayacak.
bir de kırmasını yapmamız lazım şimdi.
Hadi.
Kırmasını başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Canım çok istiyordu arkadaşlar.
Ve
Bir kere ben kıldım.
bu sefer de kırılmıyor.
<laughs>
Kırılmıyor. <gasps> Ve işte gördünüz mü nasıl güzel oldu.
Ay böyle koysana şöyle. Anne böyle koysana.
Elim şokolade oldu. Evet, harika.
Evet şöyle buraya.
İşte budur. Tamamdır. Hadi bakalım.
Buraya.
Şimdi yiyeceğiz, lezzetine bakacağız.
Bir de bir deney ver.
Dur.
Arkadaş.
Kızlar banyosunu yaptı. Yemeklerimizi yedik. Şimdi koltuğumuzu açtık.
Bu, bu. Sen bebeği orada. Bu buradadır.
Keyif yapacağız arkadaşlar. Film keyfi yapacağız. Film akşam.
Nereye uçtu?
Ee, filme bakacağız şimdi hep birlikte.
Burada Burada mısın?
Filmimiz bittikten sonra da yatağa giriyoruz. Uykumuz gelecek. Yarın okulumuz var, değil mi? Yarın okul var.
Ben de video çekiyorum.
Ve kapanış yapıyorum arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.